Nasılsın Sedefciğim?
İyiyim Mahun Hanım. Yani
Hı hı. Bir iş bulabildin mi kendine?
yok. Yani birkaç otele başvuru yaptım aslında ama geri dönüş olmadı.
Hı. Görüyorsun ki benim çocuklarım kendilerini mahvederken seni de mahvediyorlar.
Bizi de rezil ediyorlar. Cemiyet magazini yazan adam üç gündür bunu yazıyor.
Ne yazıyor?
İşte mafya sosyete ilişkisi filan. Yani isim vermiyor da belli oluyor tabii.
Senin bu işlerde bir kabahatin yok Sedefciğim. Ben bir an evvel senin işinin başına dönmeni isterim. Bunu sağlayabilirim de. Ama tabii sen de bana yardım edebilirsen. Hı? Düşün bunu. Kendini düşün.
Bak tatlım, bu çocuklar zengin. Aileleriyle de eninde sonunda barışacaklar. Olan sana olur.
Nasıl? Tamam mı?
Sence işe yarayacak mı?
Hiç şüphen olmasın. Böyle yumuşak bir siyasetle götüreceğiz konuyu. Böl ve yönet. En eski fakat hala en etkili yöntemdir.
Hadi bakalım.
Güç ve akıl. İkisi birleşince bu zavallılar ne yapabilir ki?
Bak Talip. Duygularında samimiysen deneyebiliriz. Ama beni hayal kırıklığına uğratırsan,
Maceracı çağları geçtik artık Mahun. Sen benim kalbimin aklında kalan en güzel şeysin.
yani ben bu defteri kapatmıştım. Ama sen tekrar açmak istiyorsun. Eğer benimle oynuyorsan pişman olursun.
Asıl seni bir daha kaybedersem işte o zaman pişman olurum.